Dağılmıyoruz bir yere ya.
Bana ne ya bizim arazimiz?
Ne bağırıyorsunuz ya?
Bak burası bizim arazimiz.
Ne yapıyorsunuz?
Burası bizim arazimiz.
Bizim arazimiz burası. Hayır indirmiyorum. Hayır indirmiyorum.
Bulunduğumuz yer zaten bizim arazimiz.
Hayır kamerayı indirmiyorum.
Burası bizim arazimiz. Arazimiz.
Ya bırak. Ya ne yapıyorsun? İndirmiyorum ben. Sen kimsin ya?
Tamam ben bir şey yapmıyorum. Sakin. Tamam. Tamam sakinleşelim. Babamızın var mı?
Ben ortalığı yatıştırmaya çalışıyorum.
Tamam sakinleştirmeye çalışıyorum ben de ya. Sakinleştirmeye çalışıyorum. Sakinleşin ya.
Ya ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Sakin.
Sakin olun ya. Sakin olun. Sakin olun. Herkes sakin olsun.
Ben mi sen sokuyorsun, biz gidiyoruz.
Hırsızlar sizi. Sakin ol. Sakin ol. Sakin olun. Sakin olun tamam. Sakin olun. Sakin olun. Baki abi sakin olalım.
Evet.
Dernek kim oluyor?
Nasıl devletsiniz ya? Tek kişilik devlet mi olur?
Ya devletmiş ya.
İndirmiyorum. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Sizin evinizde bir şey yapacak değilim.
Sakin olun. Bir, bir sakin. Sakin olun. Ha sakin. Siz de sakin olun. Siz de sakin.
Siz gidin lütfen.
Tamam.
Gidin.
Tamam sakin olun. Sakin olun. Tamam.
Amacı ne? Amacı ne?
Tamam çağır Ramazan.
Görevli kişi kimse
Peki abi, Ramazan abi çağır. Tamam. Sakin.
Sizler uzaklaşın şöyle. Tamam sakin olsun.
Ya.
Arabalarınızı alın gidin.